Sevgili seyirciler, Ege T V Uşak ekibi Uşak sokaklarına inerek Uşak halkına belediye başkanını tanıyıp tanımadıklarını sordu. Vatandaşların belediyenin çalışmalarından memnun kalıp kalmadıklarını öğrendi.
Ege T V Uşak ekibi Uşak cadde ve sokaklarında Uşaklı diyor ki diyerek Uşak halkına Uşak Belediye Başkanı Mehmet Çakın'ı tanıyor musunuz sorusunu yöneltti.
Sevgili izleyicilerimiz, Uşaklı diyor ki diye çıktık bugün Uşak'ın sokaklarına. Bugün e, ilk olarak e, Uşak Belediye Başkanı'nı tanıyor mu ve Uşak Belediyesi'nin faaliyetleri hakkında ne düşünüyorlar, bunları soracağız. E, Uşak Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz?
Mehmet Çakın.
Mehmet Çakın.
Evet.
Evet. E, peki Uşak Belediyesi'nin çalışmaları hakkında neler düşünüyorsunuz?
Beğenmiyorum ya ben. Bilmiyorum, şöyle beğenmiyorum.
Neden?
<laughs> Ben bilmem.
Ne yaparsa beğenirsiniz bir genç olarak?
Ya bir genç olarak gezilecek hiçbir yerimiz yok mesela. Sadece Atapark'ta Kent Park var. Başka hiçbir yerimiz yok.
Siz e, Uşak Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz?
Evet, tanıyorum.
Kimdi?
Mehmet Çakın.
Mehmet Çakın.
Aynen.
Peki Uşak Belediyesi'nin çalışmaları hakkında siz neler düşünüyorsunuz?
Ya aslında güzel şeyler yapıyorlar da ya bir mahallelere tıkılıp kalmasınlar. Ben Uşak'ın her tarafını güzelleştirmeye çalışsalar daha iyi olmaz mı?
Efendim iyi günler, sizi tanıyabilir miyiz?
Ahmet Er.
Ahmet Bey, Uşak Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz?
Tanıyor.
İsmi nedir?
Neydi onun adı ya? Şu Karaboyalıklı da.
Heh, Karabalık. Tamam o zaman. Karabalıksa Mehmet Çakın.
Çakın, Çakın.
Heh, tamam.
Çakın, Mehmet Çakın.
Peki e, belediyenin faaliyetlerinden e, neleri beğeniyorsunuz, neleri beğenmiyorsunuz veya yapılması gereken neler? Memnun musunuz?
Belediye başkanını seviyoruz.
Evet.
Ama şu anda yaptığı bir şey yok.
Ya döşemeleri dö dövmüyor ya.
Çalışma yok.
Yoldaki.
Çalışma yok diyorsunuz.
Tanıyorum canım. Tanımaz mıyım ya?
Peki belediyenin faaliyetlerinden memnun musunuz?
Şu ana kadar bir olan bir şey yok ya. Hangi faaliyet mesela?
Abi, biz oraya bir şey diyemiyoruz.
Ben bir herhangi bir faaliyeti görmüyorum ya.
Sadece yapıl
Görmedik de yani bu zamana kadar hiç.
e, yol falan yapılıyor.
Nerede yapıyor?
Bazı mahallelerde.
E canım o kadarlık yapacak canım. Onu ben de gelsem yapacağım canım.
Sanatçı.
Hasan Bey, Uşak Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz?
Evet.
Ne iş yapardı?
Fabrikada diye biliyorum. Evet, evet.
Peki Uşak Belediyesi'nin faaliyetlerinden memnun musunuz?
Şu an için bir şey görmedim yani. Görmedim demedim.
Yapılan bir şey yok mu?
Hayır, şu an için yok.
Öncekiler yani öncekilerin yaptığı çalışmalara bakaraktan bunların yaptığı çalışma sıfır yani.
Pek bir şey yok mu?
E ne görünüyor abi? Hayır şu, şunu yaptı, Mehmet Çakın şunu yaptı deyin de gözümüzle görelim. El, elimizde tutalım.
Ee, Nur Uşak, <laughs> evet.
Bak çok severim, çok iyi patronumdur. Allah razı olsun. Ama e, bir şeylerin e, bir şehre katkısı olması lazım.